Strong Coder'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere if içinde if kullanımını, metotları, bir de bir önceki videoda bahsettiğim projenin görsel tasarımını yapacağız. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar, bir önceki videomda if'leri anlatmıştım. Fakat videonun süresinin uzamaması için if içinde if anlatmayı bu videoya sakladım arkadaşlar. Yani bu videoda anlatacağım. Hemen new project diyelim. Ben projeye bir isim vermeyeceğim. OK diyoruz arkadaşlar. Ve hemen formumuza bir tane buton, iki tane label, bir tane de text box ekleyelim. Ben bunlara herhangi bir isim vermeyeceğim arkadaşlar. Yani label 1, label 2, buton 1 tarzında kalacak isimleri. Bir de arkadaşlar if içinde if kullanımı projesi bu. Yani if içinde if kullanmayı anlatacağım şu an. Ve programın amacı arkadaşlar, girilen yaşın durumunu verecek bize, öyle söyleyeyim. Yani işte 3 yaş, 3'ün altında bir sayı girdiğimizde bebek, 3'ün üstünde bir sayı girdiğimizde çocuk, işte 16 yaşın 16 sayı, mesela 16 sayısının üstünde bir sayı girdiğimizde de yetişkin diye level 2'ye yazdıracağız. Kodlamaya başlayalım arkadaşlar. Hemen buton 1'in üstüne çift tıklayalım ve buton 1'in içine bir tane değişken oluşturalım. Ben değişkenin ismini yaz koyacağım. Hatırlayacağınız üzere değişken isimlerini arada boş olmayacak ve Türkçe karakter içermeyecek şekilde yazıyorduk. As integer yazıyoruz arkadaşlar, çünkü sayılarla çalışacağız. Alt satırı ise level 2'yi belirtiyoruz. Bir alt satırı ise arkadaşlar yaş değişkeninin textbox 1'e eşit olduğunu yazıyoruz. Ve bir alt satırı ise arkadaşlar hemen if'imizi oluşturup değişken atadığımız ismi yazalım. Ve diyelim ki büyüktür 3'ten then alt satıra tekrar bir if oluşturalım. Yine değişkenimizin adını yazalım. Ve diyelim ki küçüktür 18'den, mesela ülkemizde 18 yaşından geçtikten sonra oy kullanabiliyorsunuz. İşte ehliyet alabiliyorsunuz. Yani yetişkin sıfatına kanunen ulaşmış oluyorsunuz. 18 diye ben belirttim. Normalde 16 yapacaktım ama yani öyle bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Şimdi ise label 2 nokta text eşittir çocuk yazıyoruz bu tırnakların içine. Yani 3 ile 18 yaş arasına, yani 3 ile 18 arasındaki hangi sayıyı girerseniz girin çocuk olarak label 2'ye yazdıracağız. Else diyoruz arkadaşlar ve tekrar label 2 nokta text eşittir. Burayı ise yetişkin diyoruz. Yani 18 ve üzeri bir sayı yazdığımızda level 2'de yetişkin yazacak. Ve bir end if'in altına geçiyoruz arkadaşlar. Buraya tekrar else yazıyoruz. Ve level 2 nokta text eşittir bebek yazıyoruz. Yani 3'ün altında bir sayı girdiğimizde level 2'ye bebek yazacak. Şimdi ise arkadaşlar artık projemizi test edelim. Mesela deneyelim. 1. Gördüğünüz gibi bebek. 3. Bebek. Fakat 4 yazdığımızda çocuk diyecek. Mesela 17 yazdığımızda da çocuk diyecek. 18 yazdığımızda ise yetişkin olarak bize gösterecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu projede if içinde if kullandık. Yani mantık aslında çok basit. İki tane if kullandık arkadaşlar. Daha sonra ise sorguları ayırt edebilmesi için else kodunu kullandık. Ve tekrar end if'in altında bir else kodu daha kullandık arkadaşlar. Ve bu şekilde if içinde if kullanmış olduk. Şimdi ise arkadaşlar metotlara geçmemiz gerekiyor. Çünkü metotlar gerçekten bu başlayacağımız projenin yapımında önemli bir rol oynuyor. Metotlarla ilgili bir tane örnek yapacağız. Ama ilk önce metotların tanımını yapacağım arkadaşlar. Metodun. Ondan sonra projemizi görsel tasarımını yapmaya başlayacağız. Nesneye dayalı programlama dillerinin yapı taşlarından biri de metotlardır arkadaşlar. Metotlar programımızın fiili, yani yaptığı iştir. Yani olmazsa olmazdır arkadaşlar metotlar. İnsanı, yani kendinizi bir program olarak düşünün. Yürümek, koşmak, bakmak veya diğer işlevler insanın metodudur arkadaşlar. Yani kendinizi bir program olarak düşündüğünüzde yaptığınız işler sizin otomatikman metodunuz olur. Başka bir deyişle metot belli bir işi yapmak için oluşturulan program parçasıdır. Alt programda denebilir. Şimdi ise arkadaşlar hemen bunu bir örnek program yazarak görelim. Şuradaki mesela buton 1 kodu kalsın arkadaşlar. Tasarım alanına geçelim. Ve sadece buton 1 kalacak şekilde diğer nesnelerimizi silelim. Ve proje ekranımızda mesela şu şekilde küçültelim. Böyle çok küçük oldu. Şöyle yapalım o yüzden. Şuradan mesela biraz büyütelim. Ve şuradan biraz büyütelim. Evet. Şimdi ise arkadaşlar buton 1'in üstüne yine çift tıklayarak kodlama alanımıza dönelim. Fakat bu sefer private sub'ın üstüne, yani private sub buton 1 clean üstüne hemen bir tane sub oluşturacağız. Sub. Ben buraya karesini al ismini vereceğim. Daha sonra arkadaşlar bir alt satıra geçip dim, yani değişken oluşturuyoruz. Ve ben bu değişkenin ismini b koyacağım. As integer yazıyoruz arkadaşlar. Çünkü yine sayılarla çalışacağız.
Bir alt satır ise yine dim değişken, bu sefer ismi A olacak. Fakat as integer yazdıktan sonra buraya arkadaşlar eşittir input box yazacağız. Ve şu şekilde karesi alınacak sayıyı giriniz diye bir yazı ekledik. Bir alt satıra geçip arkadaşlar B eşittir A çarpı A diyoruz. Ve mesaj kutusu kodunu yazalım. Yani msg box tırnakların içinde arkadaşlar A, bu tırnakların içinde derken arkadaşlar A tırnağın dışında yazılacak ve her zaman şu benim bir türlü adını öğrenemediğim bu yabancılarda V anlamına geldiğini bildiğim yazıyı yazıyoruz. Yani Shift 6 ile bunu zaten yapabiliyoruz. Tırnakların içine ise arkadaşlar karesi yazıyoruz. Ve bu sefer Shift 6'ya basarak işaretimizi öne getirip B yazıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar sub kodumuzu yazdık. Fakat biz bunu nasıl çağıracağız? Bu da çok kolay arkadaşlar. Sub'a bir isim atamıştık karesini al diye. Buton 1'in içine bunu çağırmak için karesini al yazmamız yeterlidir. Şimdi ise arkadaşlar programımızı test edelim. Buton 1'e tıkladığımızda gördüğünüz gibi karesi alınacak sayıyı giriniz diye bir yazı çıktı karşımıza. Hatırlarsanız bu yazıyı input box'un içine yazmıştık. Şimdi ise arkadaşlar buraya mesela 60'ın karesini alalım. Tamam dediğimizde 60'ın karesi 3600'müş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 60'ın karesini aldık. Yani buraya biz mesela kaç yazarsak yazalım o sayının karesini alacaktır. 4400'müş 120'nin karesi de. Şimdi ise arkadaşlar sub nedir? End sub, yani hani mesela kod bloklarının sonunda olur genelde şu şekilde end sub kodu. Bunu kısa bir açıklamasını yapalım. Daha sonra ise arkadaşlar programımızın görsel yüzünü, yani grafiksel görünümünü tasarlayalım. End sub, end sub nedir arkadaşlar? Belirli bir tekrar gerektiren komutları her defasında yeniden yazmak yerine bir prosedür içine bir kere yazar ve ihtiyacımız olduğunda çağırırız. Yani bu bir prosedür kodudur arkadaşlar.
Bütün çalışabilen kodlar mutlaka sub prosedürün içinde olmalıdır. Yani bu yüzden zaten biz buradaki hesaplamayı yapan esas kodumuzu bir prosedür kodunun içine yazdık. Bir sub prosedür modülü arkadaşlar class, interface veya structure içinde tanımlayabiliriz. Fakat bir sub prosedür ise başka bir sub içinde tanımlayamayız. Yani sub içinde sub tanımlayamıyoruz arkadaşlar. Ayrıca kısaca bu arkadaşlar, yani öyle söyleyeyim. Sub içinde sub tanımlayamıyoruz. Belirli tekrar gerektiren komutları her defasında yeniden yazmak yerine sub prosedürünü kullanıyoruz arkadaşlar. Bu da metotlardı. Metotlara fazla örnek vermeyeceğim. Çünkü zaten programı kodlarken metotlar kullanacağız. Aynı zamanda bir veri tabanı oluşturacağız Access ile ve bu Access veri tabanından kayıtları yapacağız. Bilgileri çekeceğiz. Bu yüzden arkadaşlar hemen form 1 alanımıza geri dönelim ve şuradaki butonu da silelim. Şimdi ise arkadaşlar hemen 9 tane buton ekliyoruz. Gördüğünüz gibi 9 butonumuz eklendi. Onları şu şekilde ayıralım. Şöyle. Ve aynı şekilde arkadaşlar 8 tane de label'la text box ekleyelim. Bu projeyi ben arkadaşlar bir fatura kayıt projesi olarak yapacağım. Fakat siz isterseniz mesela bir kitap kayıt programı veya bir DVD arşiviniz vardır, film arşiviniz. Bu filmlerin isimlerini kaydedecek bir liste olarak da kullanabilirsiniz. Veya diğer koleksiyonunu yaptığınız şeyleri sıralamasını kaydedecek bir program yapabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben bir fatura programı yapacağım. O yüzden mesela şu şekilde hemen ayırıyorum label'ları da. Şöyle şu an karışık diziyorum. Yani karışık dediğim label'ların sırası değil. Biraz daha düzensiz diziyorum.
Ve aynı şekilde arkadaşlar 7 tane text box ekliyoruz. Her bir text box bir label'ın karşısına gelecek. Yani label'larla kullanıcıyı basit talimatlarla yönlendireceğiz. Yine arkadaşlar aynı sıradan dizelim. Yani label 1'in karşısına text box 1 gelsin. İşte tek label 2'nin karşısına text box 2 gelsin. Mesela gördüğünüz gibi 8 label ekleyecektik. Fakat 7 label eklemişiz. Hemen bir tane daha label ekleyelim. Ve şimdi ise arkadaşlar butonlarımıza mesela isimleri verelim. Buraya yeni kayıt butonu diyeceğim buton 1'e. Buton 2'ye ise arkadaşlar kaydet diyeceğim. Buton 3 ise değiştir butonu, sil butonu olacak arkadaşlar. Buton 4 ise değiştir butonu olacak. Buton 5 ise çıkış butonu olacak arkadaşlar. 6, 7, 8 ve 9. butonlar ise biraz daha farklı olacak. Çünkü bunlar arkadaşlar listede ileri geri gitmemizi sağlayan butonlar olacak. O yüzden label şu şekilde yapacağım. 6, 7, şu şekilde 8, 9 diye yan yana dizdik. Buton 6 arkadaşlar listenin en sonuna, yani en başına dön anlamını içereceği için Alt GR tuşuna basıp tire tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir düz çizgi ortaya çıkıyor ve bir boşluk bırakıp küçüktür işareti yapıyoruz. Şu şekilde. Bunu da arkadaşlar sadece buton 7'de küçüktür işareti yapıyoruz. Daha sonra buton 8'e büyüktür ve aynı şekilde büyüktür Alt GR tire tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bir düz çizgi ortaya çıkartıyoruz. Şimdi ise hepsini seçip, yani şuradaki 4 butonu seçip arkadaşlar fontunu biraz daha büyütelim ki biraz daha görünür olsun. Hatta kalın yapalım ve 9 yapalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Ve bunlar arkadaşlar hep bir şekilde seçilirken boyutlandıralım ki hepsinin boyutu aynı olsun. Şimdi ise bunları biraz daha yakınlaştıralım.
Bu araya ise arkadaşlar eklediğimiz text box 8 gelecek. Şu şekilde yani burası sayfa numarası gibi bir işlev görecek arkadaşlar. Mesela şuradaki level 8'i de silebiliriz. Şimdi ise arkadaşlar daha önceki videolarımızda göstermediğim yeni bir nesneyi göreceğiz. Data Grid View nesnesi arkadaşlar. Bu nesne genelde veri tabanıyla çalışan programları yaparken kullanılır. Yani genelde değil, hep öyle kullanılır. Ben genelde hep öyle kullanıyorum. Yani hiç farklı bir işlevde kullanmadım. Database'deki yani veri depomuzdaki verileri programın içine çeker ve buraya yansıtır arkadaşlar. Kabataslak görevi budur. İşlevi budur. O yüzden şu şekilde mesela büyütelim burayı biraz daha. Çünkü arkadaşlar bir kayıt girdiğimizde kayıt buraya yansıyacak. Mesela sil dediğimizde kayıtlar şu an ismini unuttuğum program, Office programlarından biri Access değildi. Şuradan bakacağım. Bulabilirsem. Evet arkadaşlar, Access'miş. Yanlış hatırlamıyorum, doğru. Access programını bir veri tabanı yani database olarak kullanacağız. Yani Access'e gireceğimiz değerler arkadaşlar program üzerinden girmemizi Data Grid View sağlayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar programın arayüzü bu. Label'lara şu anlık isim vermeyeceğim. Label isimlerini arkadaşlar bir sonraki videomuzda girdikten sonra kodlamaya başlayacağız. Fakat videoyu bitirmeden önce arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Hani mesela bu programı internete koyalım istedim arkadaşlar. Birçok forum var mesela. Formexa var. İşte Türk Eğitim var. Cyber Warrior var. Yani Visual Basic'te yapılan programları paylaşabileceğiniz benim bildiğim forumlar arkadaşlar bunlar. Yani ben istiyorum ki bu programı yapalım. Yani mesela Visual Basic'e ilk başlayanlar için bu gerçekten önemli. Yani yapalım bu programı ve bu programı internete sunalım arkadaşlar. Diyelim ki biz geldik. Yani bu da bizim ilk programımız. Millet istediği şekilde mesela kullansın. Yani elbet indirenler olacaktır. Az ya da çok. O yüzden arkadaşlar şöyle bir şey düşündüm. Hani dedim ki programı biz satmayacağız sonuçta. Yani internete koyacağız ücretsiz bir şekilde. Ve bizim bundan bir pay çıkar elde edebilmemiz lazım. Yani sonuçta bir emek harcıyoruz. Ve bu emeğin karşılığını iyi kötü almamız gerekir diye düşündüm arkadaşlar. O yüzden Solution Explorer alanında beyaz bir yere bir kere tıkladıktan sonra Add New Item'den Şu şekilde şuradan Add Windows Form seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar. Ve bir tane Form 2 oluşturuyoruz. Bu Form 2 ekran arkadaşlar bize kazanç veren ekran olacak. Nasıl bize kazanç verecek? Onu öbür videoda anlatacağım. Hemen bunun da tasarımını yapalım. Bunun için arkadaşlar hemen bir tane Progress Bar ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada var. Progress Bar arkadaşlar genelde grafiksel anlamda kullanılır. İşte Progress Bar dolar form 1 açılır. Progress Bar dolar işte program işlevini gerçekleştirir. O tip işlemlerde kullanılır. Hemen bir tane de buton ekleyelim. Ve iki tane de arkadaşlar Windows Web Browser, Windows diyorum. Web Browser ekleyelim. Bu web browserlardan bir tanesi bizim para kazanmamızı sağlayacak. Bir kazanç elde etmemizi sağlayacak web browser olacak. Diğer web browser ise arkadaşlar programın güncellemesi çıktığı zaman kullanıcının programın yeni sürümünü edinmesini sağlayacak. Aslında çok basit bir güncelleme sistemi olacak. Fakat şu anlık bu kafidir diye düşünüyorum. Daha gelişmiş bir güncelleme sistemini ileriki videolarda gösteririm. Ya da bu projenin sonlarına doğru gösteririm. Genel olarak arkadaşlar Form 2'de bu nesnelerimizi ekledikten sonra buradan Solution Explorer penceresine My Project adında bir alan var. Bu alanı çift tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra önümüze proje ayarları çıkıyor. Ve diyoruz ki Startup Form seçeneğinden arkadaşlar Form 2'yi seçiyoruz. Bunu yaptığımızda artık bizim başlangıç formumuz Form 2 olacak. Yani bu ekran açılacak. Yani burası otomatik gelmeyecek. Mesela siz diyelim bir başka bir proje yapıyorsunuz. My Project'ten programın açılış formunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen projemizi buradan farklı kaydet diyelim. Buraya gelelim. Ben yapımda olan projeler adında bir klasörüm var. Programlarımı yaptım. O klasörün içinde Visual Basic.NET ders program test diye bir klasör var. Onun içine kaydedeceğim arkadaşlar. Siz de istediğiniz şekilde kaydedin. İstediğiniz bir klasöre. Farklı bir program yapmak isteyenler için son bir şey daha söylemek istiyorum. Hani demiştim ya ben bir fatura kayıt programı yapacağım. Ama mesela siz fatura kayıt programı yapmak istemeyebilirsiniz. İşte bir kütüphaneniz vardır. İçindeki kitapları kaydederek bilgisayarda kayıtlı tutmak istiyorsunuzdur. O zaman arkadaşlar mesela ben buraya label 1'e fatura no, işte fatura adı, faturayı kesen kişinin adı tarzında şeyler yazacağım. Mesela siz label 1'e kitabın adı, raftaki sırası tarzı şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonunda çıkan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.